Herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki videolarımda anlattıklarımın pekişmesi amacıyla haber okuyacağım. Sonrasında da biraz kitap okuyacağım ve bitireceğim videomu. Hiç sözü uzatmadan hemen başlıyorum. Dağlık Karabağ'da Ermeni milislerinin mevzilendiği iki köyden ateş açılınca Azerbaycan'la imzalanan anlaşma bozuldu. Ermeniler Rus karargahı önünde gösteri düzenleyerek Rus barış güçlerinin devreye girmesini istedi. Rusya ise birliklerinin söz konusu iki köye yerleştiğini duyurdu. Haritanın yeni versiyonunda iki köyün renginin değiştiği görülüyor şeklinde. Tabii ben haber spikeri gibi okuyorum arkadaşlar artık böyle alıştığım için. Spikerlik yaptığımı söylemiştim daha önce. Ancak diksiyon kurallarına da uyuyorum. Yani bir sorun yok. Devam edelim. Spor haberlerini okumayı çok seviyorum. O yüzden onlardan seçtim biraz. Sezon başında Fenerbahçe'den İtalyan ekibi Lazio'ya transfer olan Kosovalı forvet Vedat Muriqi sarı lacivertli takıma para kazandırmaya devam ediyor. Son olarak Lazio'nun Şampiyonlar Ligi'nde tur atlamasıyla Fenerbahçe bonus maddesinden yararlanma hakkı elde etti diyelim. Dikkat etmenizi istediğim bazı noktalar var arkadaşlar. Şimdi ben haberleri okuyup da geçebilirim ama öyle yapmayacağım. Haber okurken size anlattığım her şeyi uygulamaya çalışacağım. Diyafram nefesimi alıyor muyum, alamıyor muyum, tasarruflu kullanabiliyor muyum? Diksiyon kurallarına, fonetik, artikülasyon bunlara dikkat ediyor muyum? Telaffuzlarım düzgün çıkıyor mu? Yabancı isimleri, yabancı terimleri güzel okuyabiliyor muyum? Ya da vurguları, tonlamaları doğru şekilde yapabiliyor muyum? Heceler, sözcükler ağzımdan olması gerektiği gibi çıkıyor mu? Bunları göreceksiniz burada. Hızlı okuyacağım, hızlı okumam gereken bazı haberler var. Spor haberleri bunlardan biri ama diğer haberleri yavaş yavaş okumaya özen göstereceğim. Hızlı okumadığınız zaman büyüsü bozuluyor arkadaşlar spor haberlerinin. Temsilcimiz Sivasspor UEFA Avrupa Ligi gruplarındaki son maçında konuk olduğu Maccabi Tel Aviv'e 1-0 mağlup oldu ve turnuvaya veda etti. Böylece son temsilcimiz de Avrupa'dan elenmiş oldu. İngiliz efsanesi David Beckham'ın sahibi olduğu ABD ekibi Inter Miami, Galatasaray'da geleceği tartışılan Kolombiyalı forvet Radamel Falcao için devre arasında harekete geçmeye hazırlanıyor. Beckham'ın ısrarla takımında görmek istediği Falcao'nun adı daha önce de ABD ekibiyle anılmıştı. Süper Lig'in 7. haftasında oynanması gereken ancak koronavirüs nedeniyle ertelenen Göztepe Alanyaspor maçının 45. dakikasında sarı kart gören ve cezalı duruma düşen Alanyasporlu Salih Uçan Beşiktaş maçında forma giyemeyecek. Şampiyonlar Ligi B grubu 3. maçında Inter'ı sahasında 3-2 yenen Real Madrid bu sezon Devler Ligi'ndeki ilk galibiyetini aldı.
İngiltere Premier Lig'in güçlü ekiplerinden Tottenham, Juventus'ta forma giyen milli futbolcu Merih Demiral'ı gündemine aldı. Transferin gerçekleşmesi halinde Merih, Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder ve Cenk Tosun'dan sonra Premier Lig'de forma giyen 4. Türk olacak. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz dudaklarımı falan bayağı böyle yaya yaya konuşuyorum. Onları kullanmak zorundayım. Onlara vurgu yapmam gereken harfler, sesler var çünkü. Germem gerekiyorsa germeliyim. Açmam gerekiyorsa açmalıyım. Ses aletlerimi tamamıyla kullanacağım. Kasmayacağım hiç. A'lara, E'lere hepsine dikkat edeceğim. Ulama yapacağım. Konuşmam pürüzsüz gitsin, akıcı olsun diye. Burada spor haberlerinden devam edeceğim. Bunlar bir tık daha hızlı okunur arkadaşlar. Yani hızlı okuyorsunuz falan diyecek olursanız eğer açıklamasını yapayım dedim. Sezon başında Fenerbahçe'den İtalyan ekibi Lazio'ya transfer olan Kosovalı forvet Vedat Muriqi, sarı lacivertli takıma para kazandırmaya devam ediyor. Son olarak Lazio'nun Şampiyonlar Ligi'nde tur atmasıyla Fenerbahçe bonus maddesinden yararlanma hakkı elde etti. Devam ediyorum. Temsilcimiz Sivasspor, UEFA Avrupa Ligi gruplarındaki son maçında konuk olduğu Maccabi Tel Aviv'e 1-0 mağlup oldu ve turnuvaya veda etti. Böylece son temsilcimiz de Avrupa'dan elenmiş oldu. Şampiyonlar Ligi B grubu 3. maçında Inter'ü sahasında 3-2 yenen Real Madrid bu sezon Devler Ligi'ndeki ilk galibiyetini aldı. Bayern Münih rakibini sahadan sildi. Son şampiyon 4 golü son 10 dakikada attığı maçta Salzburg'a deplasmanda 6-2'lik skorla geçti ve 3'te 3 yaptı. Ve 3'te 3 yaptı gibi. Şampiyonlar Ligi A grubunda Lokomotiv Moskova ile Atletico Madrid 1-1 berabere kaldı. Lokomotiv Stadyumunda oynanan maçın 24. dakikasında ilginç bir olay yaşandı. VAR incelemesi esnasında monitörü izleyen Luis Suarez, hakem Beno Bastien'e yakalandı, sarı kart gördü. Şimdi bunu yavaş okuyacağım. Şampiyonlar Ligi A grubunda Lokomotiv Moskova ile Atletico Madrid 1-1 berabere kaldı. Lokomotiv Stadyumunda oynanan maçın 24. dakikasında ilginç bir olay yaşandı. VAR incelemesi esnasında monitörü izleyen Luis Suarez, hakem Belmo Bastien'e yakalandı, sarı kart gördü. Hangisini takdir edersiniz? Şampiyonlar Ligi A grubunda Lokomotiv Moskova ile Atletico Madrid 1-1 berabere kaldı. Lokomotiv Stadyumunda oynanan maçın 24. dakikasında ilginç bir olay yaşandı. VAR incelemesi esnasında monitörü izleyen Luis Suarez, hakem Benoît Bastien'e yakalandı, sarı kart gördü şeklinde.
Türkiye Süper Lig'in yayıncı kuruluşu beIN Sport'ta Dijitürk spor içeriklerinden sorumlu grup başkanlığı görevini yürüten Saad Saleh Al-Hudaifi görevinden istifa etti. 1 Şubat'tan bu yana Dijitürk spor içeriklerinden sorumlu grup başkanlığı görevini yürüten Saad Saleh Al-Hudaifi'den son dakika gelişmesi yaşandı. Haberin devamıymış bu. Şimdi okuduğum bir haberden arkadaşlar o ufak detaylardan bahsedeceğim size. Dağlık Karabağ'da Ermeni milislerin mevzilendiği, E kapalı olacak. Mevzi, mevzi değil, mevzi. Nok 1. İki köyden ateş açılınca Azerbaycan'la imzalanan anlaşma bozuldu. Ermeniler Rus karargahı önünde gösteri düzenleyerek diye yazılıyor. Yani yazılmış. Ancak ünlü daralmasına gidiyoruz. 2. Düzenleyerek Rus barış güçlerinin devreye girmesini istedi. Rusya ise birliklerinin söz konusu iki köye yerleştiğini duyurdu. Haritanın yeni versiyonunda iki köyün renginin değiştiği görülüyor. Bakın yumuşak G'ye vurgu yapmadım, baskı yapmadım, değiştiği demedim. Değiştiği görülüyor. Şimdi bir de başka bir haberi inceleyelim. Gaziantep'te 70 işçinin çalıştığı ambalaj fabrikası bir gecede sökülerek boşaltıldı. Mesaiye gelen işçiler boş fabrikayı görünce hayatlarının şokunu yaşadı. Maaşlarını ve tazminatlarını alamayan, bakın alamayan değil, alamayan işçiler şimdilerde ortadan kaybolan patronlarına ulaşmaya çalışıyor. Ulaşmaya değil, ulaşmaya hem dili zorluyor hem de kaba kaçıyor. Ulaşmaya çalışıyor. Başka ne var arkadaşlar? Hemen bakıyorum. Antalya'da 2 gündür etkili olan sağanağın ardından, bakın yumuşak G'ye vurgu yapmadım. Sağanağın ardından bugün yağmur, bakın yine yumuşak G'ye vurgu yapmıyorum. Yağmur yağmayınca aynı şekilde. Tekrar merhaba. Bir metin buldum kısa. Böyle birçok size örneği, kuralı gösterebileceğim. Hemen okuyorum. O sarp yokuşu çıkacak. Çıkacak değil, çıkacak. Yukarıya bakacak. Bakacak değil, bakacak. Ayaklarında köstek, boynunda buka, kırık kanatlar gibi düşecek. Kolları iki yana devrilecek. Düşecek değil, düşecek. Devrilecek değil, devrilecek. Ünlü daralması çok var burada. Öyle bir sarp yokuş ki çıktı, her yanını diken bürüyecek. Bürüyecek değil, bürüyecek. Her yanından ateş kaynayacak. Kaynayacak değil, kaynayacak. Ve o bunu gizleyemeyecek. Gizleyemeyecek değil, gizleyemeyecek. Gizleyecek de değil, gizleyecek. Korkusu yüzüne yansıyacak. Başına gelmeyen kalmayacak. Oturup bu iş böyle olmaz diyecek.
Olacağını anlamayacak. Her şey tokat gibi yüzüne vuracak. Gelmeyecek, gitmeyecek, söyleyecek, ödeyecek, yapacak, gelecek, gidecek, ödeyecek, olacak, vuracak, başına gelmeyen kalmayacak, oynamayacak, yansıyacak, yapamayacak. Başka ne var? Düşünüyorum şu an. Oturacak, kalkacak, ağlayacak, düşünecek, gülecek, düşecek. Çok fazla var. Çok fazla. Aklıma gelenleri böyle hemen patır patır söyleyeyim dedim. Sözünü edecek, edecek değil, edecek. Atlayacak, tırmanacak, tarayacak, bekleyecek, öksürecek. Haber okumayı sevmeyenler için de kitap okuyacağımı söylemiştim. Bu arada ben kitabı özellikle seçmedim arkadaşlar. Uzun uzun okuyabileceğim metinlerin olduğunu düşündüğüm için bunu tercih ettim. Kitabın içinden bazı yerlerden okuyacağım arkadaşlar. Nemrut'tan başlayayım. Çok kısa okuyacağım zaten. Nemrut, cihanın gelmiş geçmiş en zalim ve aptal hükümdarlarından biri. Devletini başkenti Eski Babil'deki Ur kentinden yönetiyor. Kendisi başta olmak üzere halkının büyük bir kısmı ay, güneş ve yıldız tanrıları yanında 5000'den fazla puta tapınıyor. Fuhşun dini bir tören haline getirildiği Nannar Tapınağı, Amilü denilen yüksek sınıfın kontrolünde. Miskinü denilen ikinci sınıf vatandaşlarsa ticaret, sanayi ve tarımla uğraşıyorlar. Üçüncü ve en alt sınıfta bulunanlar Ardü adını taşıyorlar. Bunlar en ağır işlerde çalıştırılan ve hayatlarının hiçbir kıymeti olmayan köleler ve esirler. Martin Luther okuyacağım şimdi de. Yine diyafram nefesimi alacağım. Alman asıllı bir keşiş, teolog ve felsefe bilginidir. Hristiyanlık içinde yaygın üç mezhepten biri olan Protestanlığın kurucusu olarak şöhret kazanmış, daha sonraki yıllarda ortaya çıkacak olan Reformasyon ve Anglikan kiliselerine öncülük etmiştir. Luther, yoksul bir madencinin oğlu olarak 1483 yılında Almanya'nın Eisleben şehrinde doğmuş, ilk tahsilinden sonra hukuk eğitimi için üniversiteye girmiştir. Bu da bu şekilde oldu. Elimden geldiğince telaffuzlara özen gösteriyorum. Darwin'i okuyacağım şimdi de. Maddenin ezeli ve ebedi olduğu teorisi demek olan materyalizm, Batı ülkelerini sari bir hastalık gibi sarmış. Özellikle 18. ve 19. yüzyıl içinde bu teoriyle kendisini kilisenin despotizminden kurtarmaya çalışan bilim adamları dinsizlik cereyanına öncülük etmişlerdi. Fark ettiyseniz sesim iyice pürüzlenmeye başladı arkadaşlar. Böyle yoruldu. Su da içiyorum ama pek bir şey ifade etmiyor. Biraz dinlenmeniz gerekiyor. Uzun konuşmalar yaptığınız zaman, uzun uzun metinler okuduğunuz zaman dinlenmediğinizde ne kadar çabalarsanız çabalayın bir süre sonra gerçekten işe yaramıyor.
Charles Robert Darwin de kendi adıyla anılan ve yine materyalist bir teori olarak geliştirilen Darwinizmin babasıdır. Yahudi bir ailenin çocuğu olarak 1809 yılında İngiltere'de doğmuş, 1882 yılında yine aynı ülkede ölmüştür. Arkadaşlar, elimden geldiğince hem haberleri hem de kitaptaki sayfaları, metinleri dilim döndüğünce kurallara uymaya çalışarak okudum. İnşallah beğenmişsinizdir, İnşallah olmuştur. Bu serilere devam edebilirim. Yani bu şekilde eğer isterseniz haber, kitap sürekli okuyarak koyabilirim. Benim için fark etmez. Burada dikkat etmeniz gereken nokta, kitap olsun, haber olsun, başka bir metin olsun ya da gazete haberi olsun, hiç fark etmez. Bir makale, başka bir şey, yazılı herhangi bir şey. Sesli okuyacaksınız. Anlattığım şeyleri de uygulayacaksınız.
Siz de
Sesli kitap okuyarak veya haber okuyarak anlattıklarımı uygularsanız eminim ki kalıcı olacaktır.